Ama nasıl böyle haksızlık mı olur ya?
Sinirlenme, kazanacağız.
<laughs>
Sen çok belli ediyorsun.
Salak.
Ya o kadar çok şaibe iç içe geçmiş ki ve benden para <laughs> istiyorlar.
<laughs> Bizim paramızı ver enişte.
Şöyle bir tomar para verirsin döveceğim şimdi
<laughs>
Döv döv döv.
ha.
O olur. <laughs> Tam olarak kaç paradan bahsediyorum? Merhaba arkadaşlar. Bugün Nisan abiden habersiz değil mi adam?
Bizden olmaz biliyor musun? Hem dışarının pencereleri açık hem müzik açık.
Hem müzik çalıyor. Lan piyasa yapıyor.
<laughs> Özür dileriz aşkım, bu işleri hep sen yapıyordun. Bu işlerde çok tecrübesiziz. Klimayı
Klimayı açarsak onun sesi de çok çıkacak. Nasıl yapıyor Nisan abi?
Hızlıca geliş yapacağız arkadaşlar. Hazırlıklı olun, tamam mı? Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Aşırı sıcak.
<laughs> Hava çok sıcak. Klimayı çalıştıramıyoruz. Dışarıdan inanılmaz bir ses geliyor. Böyle terliye terliye bir başlangıç yaptık. <laughs> Biliyorsunuz daha önceden ben ve Mert'e Nisan bir bilgi yarışması yapmıştı.
Bence güzel.
Daha sonradan sana bir tane işte bir bilgi yarışması yapacağız falan deyip böyle ödül de koymuştuk ortaya. Hatırlayanlar vardır, o videoyu izlemeyenler için şuraya videoyu bir yere koy Mert.
Tamam.
Nereye? Heh, tamam.
Ee, sağ üst olması <laughs> lazım ama ne, ne taraf oluyor?
<laughs> Burası lan işte.
Ha, tamam o taraf. Dönmüyor değil mi kamera? Nisan abi nasıl yapıyor ya?
<laughs> Beynimin yok mu şu an, tam odaklanmışım.
<laughs> Tamam.
Neyse eve gidiyoruz. Hazır bir açılış yap. Lan lan elim tripod değil ha.
Pardon. <laughs> yirmi beşe gidiyorum.
<laughs> Olsun.
<laughs> Niye titriyoruz bu kadar?
Serçe parmağım ağrıdı.
Nisan titretmiyor işte.
Ya Allah Allah. Nisan'ın değerini olmayınca anlıyoruz.
<laughs>
Şimdi eve gidiyoruz. Nisan'ın haberi yok henüz böyle bir şey planladığımızdan. Soruları hazırladık. Daha çok soruları aslında <laughs> Mert buldu.
Ama bak ben buldum ama daha öncesinden bulduğum için birkaç gün önce buldum soruları. O yüzden ben de hatırlamıyorum. Emin olun. Çoğunu bilemeyeceğim.
Yalan söylüyor.
<laughs> Bak çoğunu bilemeyeceğim.
Ezberlemediyse hiçbir şey bilmiyorum.
Yemin ederim sana attıktan sonra bakmadım.
Ama ben parama bakarım. Ki Mert kazandıktan sonra fifty fifty çünkü paylaşacağız bizim anlaşmamız.
Ben de bakarım. Evet.
<laughs> Yenilirsen zaten seni var ya parçalarım gerçekten.
Evet, yaparsın yine.
Cebimden bin lira para çıkacak.
Ben korktum bir an ya. Sorular bize değil mi?
Hatırlamıyor musun? Ben hiç hatırlamıyorum, haberin olsun çünkü okumadım soruları.
Ben de çok ben de çok hatırlamıyorum işte. Ben de sana dedim zaten unuturum ben diye.
Neyse hayırlısı artık.
Neyse unutmayız inşallah ve bin liramız gitmez.
<laughs>
<laughs> Umarım Nisa abinin iki bin lirası gider.
Yok yani genel olarak aslında Mert'in yaptığı şey şuydu. Soruları buldu, cevaplara bakmadı. Hani o yüzden sıkıntı yok. Tahmini olarak böyle atacak tutacak. Sadece soruları ilk başta duyduğu gibi şey yapmayacak.
Evet.
Şaşkınlık ifadesi de ver yani.
Tamam tamam onu ayarlarım ben.
Hiç duymamışsın gibi bu nasıl soru falan da böyle. Bakalım şimdi Nisan böyle çok üstün üstün konuşuyor ya, sizi yenerim. Siz cevabı bilseniz bile sizi yen- yenerim falan diyor.
Ha bilseniz bile inerim diyor. Bakacağız.
Sen cevapları buna versen bile ben yine de kazanırım.
Cevabı bilmiyor ama soruları biliyor. En azından
En azından biraz daha iyi.
İyi. Bence Nisan'a şu an çok da haksızlık yapmadığımızı düşünüyorum. <laughs>
Bence de hiç haksızlık yapmıyorsun işte. Ben niye böyle sürekli birilerinin joker elemanı oluyorum?
Aşkım.
Diğer videoda da senin arkandan konuşuyordum.
<laughs> Sen hainsin.
Özür dilerim. <laughs> Ben hain değilim.
<laughs> Sen hainsin.
Ben menfaatçiyim.
<laughs> Tamam aynı şey çıkıyor neredeyse.
<laughs> Hayır aynı şey değil. Ben parama bakarım.
Hainsin.
Şimdi eve geldik, kahvaltı yaptık. Hazırlanıyor Nisan abi. Para çekmeyi unuttuk ama neyse kaybedeceğimize inanmıyorum zaten.
İban var ya artık.
<laughs> Ve I B A N'ımızı atar. <laughs> Zaten biz kaybetmeyeceğiz, o düşünsün. <laughs>
Birazcık gerildim çünkü Nisan'a bu tarz böyle içerikler çekmek çok zor. Bakalım, umarım şaşırtabiliriz. Şaşıracak Mı? Ne diyorsun?
Bence çok şaşıracak.
Niye?
Çünkü hile yapacağız. <laughs> Enişte hile yaptığımızı düşünürsen yüzde yüz doğru. <laughs>
Ben değil ama Mert yapacak.
Ben hile yapmayacağım. Ne diyor?
Ha?
Sen cevapları buna versen bile ben yine de kazanırım.
Hadi görelim. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü yarışmamıza başlıyoruz. İzninizle yarışmacılarımızı buraya davet etmek istiyorum. Sevgili kocam, biricik eşim Nisan Hakan Özkan sizlerle. Tamam, bu kadar ben şey giriş yaptım.
Alkışlasanıza beni ya. Alkışlasana beni.
Ben haksızlık olmasın diye şey yapmak istemiyorum. Şimdi sırada sevgili yeğenim, korumam, aynı zamanda canım ciğerim, torpilli elemanım, bu yarışmayı kazanması şart olan kişi Mert Toprakçı.
Selam.
Çok resmi gördüm sizleri.
Kim? Bu yarışmada <laughs> böyle.
<laughs>
<laughs> Çok yüz göz olmayacağım sizinle. Bir takım işler çevirdiğinizi biliyorum.
Asla öyle şeyler yapmayız. Biz senin gibi öyle bel altı vurmuyoruz.
Evet.
Dürüst oynuyoruz.
<laughs> Ee,
Biz öyle insanlar mıyız?
<laughs> Sen söyleme, sen
yani bu
Tamam.
söyleyince inandırıcı olmuyor.
gülüşümden anlamış olmanız lazım ki size asla güvenmiyorum.
<laughs> Peki burada oturmak nasıl bir hissiyat? Hani ben geçen sefer çok gerilmiştim ve böyle panik olmuştum. Kesin bunlar bir numara çeviriyor falan diye böyle düşünmüştüm sürekli.
Evet, öncesinde sana üç hafta boyunca işlemiştik. <laughs>
Evet. Ama sana böyle bir işlenme olmadı. Ben haksız rekabet olsun istemiyorum. Gerçekten bildiğini kanıtlayarak böyle yenmeni istiyorum bu yarışmada.
Ya ben her türlü yenerim de.
<laughs> Gidersin işte.
Şimdi yarışmaya başlayacağız ama buradaki trik ne?
Dümdüz soru soracağım işte.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Sen niye korktun? Hani geçen video diyordun.
Sen cevapları buna versen bile ben yine de kazanırım. Korkmuyorum. Şimdi bir cinlik yapmış olmanız lazım.
Ya aşkım.
Bana bir şey çaktırmadınız. Yarışmaya başlayınca bunu göreceğiz galiba.
Evet, boşa tedirgin olma. Gerçekten böyle çok eşit şartlarda yarışacaksınız.
Gerçekten ben de bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben kendi yarışmamda hile yapmadım.
Tamam, biz de yapmıyoruz. Ben de yapmıyorum yani.
İşte bu konuda size pek güvenmiyorum.
<laughs> Keşke yapsaydık o yarışmada. Halam yine sövdü yani bizi.
<laughs> Dur onu sor.
<laughs>
Ama öyle yaptığınızı hissettirdiniz sadece.
<laughs>
Ne yapmadık?
Gerçekten hile yoktu. Bu sefer hile varsa bak sonda
Yok, bunda da yok.
Yok yok.
işi bozarım.
Nasıl bozacaksın?
Çünkü iddiasına girdik. Ben kazanırsam sizden bin bin alacağım. Ben kaybedersem size bin bin vereceğim.
Evet.
Hile yaparsanız vermem abi şey.
Ne alakası var?
Vermem.
Ne alakası var?
Vermem.
Ne alakası var?
Vermem.
Korkmaya başladı.
Bak
Ben
<laughs>
korktun.
dürüst yarışma istiyorum.
Tamam, dürüstüz.
Zaten dürüst bir yarışma yapıyoruz.
Hiçbir hile yok.
Ama kalkıp da yok para vermem siz hile yapıyorsunuz falan filan dediğin an şaplığa gömerim. Sen çok iddialı konuştun. Dedin ki hile yapsanız bile kazanırım ben bunu dedin. E kazan diyoruz biz de sana.
Evet. Evet, hadi görelim.
<laughs> Hadi görelim diyoruz. Hile de yapmıyoruz. Bekliyorum ben. Hadi artık başlayalım yani.
Tamam, başlayalım.
Ben şöyle bir geri çekileyim, sorularımı görmeyin. Çok titizlikle buldum bu arada bu soruları. Haberiniz olsun. <laughs> Asya kıtasında kaç ülke var?
<laughs> Neyinde?
Asya kıtasında.
Asya kıtasında kaç ülke var? Güzel soru ama tahmin değil mi bu sorular yine bizim yaptığımız gibi?
Evet, yaklaşan biliyor.
En çok yaklaşan?
Sana demiştim.
Bana bakma.
<laughs> Bir şey demiştim de.
<laughs> Neyi demiştin?
Hadi Nisan.
Ne yazdın?
on sekiz yazmış.
Sen kaç yazdın?
on sekiz mi altmış?
altmış mı?
Mert kazandı. elli iki.
Oh lan, zaten yüz on sekiz tane falan ülke var dünyada.
Ne yüz on sekizi? iki yüz yirmi, iki yüz on sekiz falan.
Nereden biliyorsun?
Ben geceleri çalışıyorum.
<laughs>
<laughs>
Neyse ilk sorunun günahı olmaz. Öyle düşün. Daha önümüzde otuz otuz beş tane soru var.
<laughs> Kaç? otuz beş soru mu?
Soruyorum.
Ben size on beş tane sormuştum.
Yok ya o kadar, o kadar. Ben de on beş tane soracağım.
Güzelleri sor, seçme, sırayla gitme.
Ay çok zor, onu nasıl seçeyim?
Şey, varsa yani öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Güzel sorular sorsun diyorum.
Soruları kim hazırladı?
Ben.
Bilmem.
<laughs> Bilmem ne lan oğlum.
<laughs> Ben, ben nereden bileyim?
Ne kadar kötü yalancısın ya.
<laughs> Bana niye soruyorsun? <laughs>
<laughs> Bilmem diyor. Kim hazırlayacak? Seda hazırlamıştır.
Bir keçi yılda ortalama kaç litre süt vermektedir?
Günde dört litre süt veren inekler var. Bunu biliyorum ama onlar süper inek. Keçiler günde dört litre vermez. Bir verse üç yüz altmış beş dedim ben.
Ufak bir matematik. Ben yedi yüz dedim.
bin litre. Yine Mert kazandı.
bin litre mi?
İyi misin?
İyiyim.
Ne zaman işte?
Ama yani şimdi böyle bir hile yaptıysanız çok tatsız ha, söyleyeyim.
<laughs> ne, ne, ne alakası var?
Hile yapmadık. Birazcık tutarlı salla sen de, Allah Allah.
Hiçbir hile yok.
Elini korkak alıştırma.
Bin ne oğlum? Bin hangi keçi lan o?
Kedilerin doğduklarında kaç dişi vardır?
Kedilerin doğduğunda dişi oluyor mu?
Varmış.
Demek ki varmış.
Var mı? Lan tam sıfır yazacaktım. Var mıymış?
Yokmuş.
<laughs> Benim kafamı karıştırdı bak.
Gösteriyorum. iki mi?
İki.
<laughs> otuz iki yazdım ben.
İnsan mı işte bu? <laughs>
Kaç?
Bu arada Nisan kazandı.
Niye otuz iki dişi mi var?
<laughs>
otuz iki değil ama yaklaştı.
Kaç?
Kaç?
yirmi altı.
Oo bayağı.
Ne? yirmi altı diş neresinde?
Ağzında. <laughs> Nerede o, neresinde olacak?
iki bir.
Ulan kendine gel. <laughs> Bin lira kaybedeceğiz senin yüzünden.
Hayır kaybedemeyiz. Ben sana dedim unutuyorum bazen.
Bir şey söyleyeyim mi? Lan sunucu bile iddianın içerisinde. Böyle yarışma mı olur ya? <laughs>
<laughs> Bir kutup ayısı kaç metre uzağa zıplayabilir?
Bir hayvan zıplayamıyordu ama o kutup ayısı mıydı ya?
Fil.
Ha fil zıplayamıyor pardon. Ayı zıp. otuz iki metre mi?
Yok lan, tersini tutuyor.
Ha, üç.
üç.
Lan ben de üç yazdım.
<laughs>
E ne olacak şimdi?
Berabere.
O zaman bu soruyu pas geçiyoruz.
Kaç metre?
beş altı.
beş altı metre mi?
beş altı mı? Ciddi misin?
Ha. O zaman hiç kimseye bir şey yazmıyorum.
Tamam, şey yazmana gerek. Evet, bunu geç.
Madem filleri konuştuk az önce, bir soru daha sorayım bununla ilgili.
O bildiğim yerden geliyor soru.
Filleri mi biliyorsun?
Evet.
Ben de, ben de çok iyi biliyorum.
Zıplayamadığını biliyorum.
Sormuyorum o zaman ben.
Ben de kulaklarının en büyük hayvan olduğunu biliyorum.
Ya sor ya oğlum, bak soracağım dedin, sor ya.
Tamam tamam soruyorum. Fillerin hamilelik süresi kaç aydır?
Oha biliyor musun?
Ha ha ha.
Köpekler iki ay. İnsanlar dokuz ay.
Mert hadi.
Bak gittikçe büyüyor. Benim de büyük bir şeydir. Tamam buldum. yirmi dört ay.
Ya siz Allah
yirmi dört.
Ya.
Allah.
<laughs> İşte nasıl aynısını yazabiliyorsun?
Doğru çünkü değil mi? Ben bunu biliyorum.
yirmi iki.
Ben de biliyorum.
yirmi iki mi?
Ha.
Ben de yirmi dört diye biliyordum.
Hani.
Ha, okey, yine berabere.
Everest Dağı'na tırmanan en genç kişi kaç yaşındadır?
Tek mi tırmanmış?
Ne bileyim, Mert sorgu sual etmedim mi?
Nasıl soru hazırlamışsın? <laughs> on dört.
on altı.
on dört.
on üç yaşındaymış.
Yes be.
Oğlum çocuk lan nasıl tırmanmış ki o dağ yani?
on üç yaşında nasıl lan harbiden?
Annesi babasıyla gitmiştir herhalde.
Ben de o yüzden sordum kimle tırmanmış.
Akıllı yok demek ki orada.
on üç yaşında ben tek otobüse biniyordum herhalde en fazla.
Ben onu da yapamıyordum.
<laughs> Otobüse falan binebiliyordum.
<laughs> Otobüse de binemiyordum ben. Annem ekmek almaya giderken liste veriyordu. <laughs> Unutmayayım diye. Türkiye'de kaç mahalle vardır?
Çok zor lan.
Çok ya. İlçe, her ilçede kaç mahalle oluyor? Çok.
Hepsinin.
İstanbul'da kaç ilçe var?
Çok.
Ben bir şey yazdım, umarım kazanırım.
Tamam, bir hesaplama yapacağım şimdi. Bir saniye. Söylüyorum. dört bin beş yüz otuz altı.
dört bin mahalle mi? dört bin mahalle Adana'da var sadece.
Pardon, mahalle mi dedik? Mahalle.
Evet.
İlçe ile mahalleyi karıştırmadığına eminsin değil mi?
Mahalle.
Tamam. dört bin beş yüz otuz altı.
Mahalle.
Mahalle.
Mahalleyi biliyor musun? Mahalle, sokak. Sokak mahalle oluyor. Yok.
İşte bizim
Öyle mi oluyor lan?
İşte bilmem ne mahallesi. Tamam.
Aa evet evet o.
Tamam.
Nisan Türkiye'de.
Evet, Türkiye'de az mı?
Bence bir daha bir düşün.
Neyse beni ilgilendirmiyor. Cevabın kaç? <laughs>
dört bin beş yüz otuz altı.
Ben de yüz bin yazdım.
yüz bin mi yazdın?
Emin misin cevabından? Bak sana
Ya çok mantıklı bir şey yaptım aslında.
Cevap ne?
otuz iki bin yüz yirmi beş.
Ben yaklaş. Ben bildim.
Lan o, ben kaybettim.
otuz iki bin.
Tamam, dört bin.
Yaklaşan kazanır.
İkiniz...
yüz bin nerede, otuz iki bin nerede?
Vallahi bence ikiniz de yaklaşamadınız ha.
Allah'ını sever.
<laughs>
Sunucu adam öyle değil bu program.
<laughs> Seda, yüz binle otuz iki bin arasında altmış bin var.
Sen mi yakın?
otuz iki binle dört bin arasında kaç var?
İyi tamam ya.
O da o da
Ben de yaklaştım, ben bildim.
Ama nasıl böyle haksızlık mı olur ya?
Sinirlenme, kazanacağız.
<laughs>
Sen çok belli ediyorsun. <laughs>
<laughs> Ya oğlum bak, soruları sen hazırladın, cevapları biliyorsun.
Salak.
Buna rağmen yanlış mı yaz?
Niye bilmeyeyim buna rağmen?
Buna rağmen niye yanlış yapsın Nisan?
Ben bilmiyorum.
Yem, yemliyorsunuz beni.
Gerçekten bilmiyorum. Hayır niye yemeyelim?
Şu an var ya senden bir tane önde sadece.
Bilsem hepsini bilirim.
Yani ay gerçekten boğazlamak istiyorum şu an. <laughs>
Ama ben önceki videoda ne demiştim?
Sen cevapları buna versen bile ben yine de kazanırım.
Büyük konuşma da yine. <laughs> Soruları görüyoruz adam.
Ya Rabbi.
Ben de bakıyorum çünkü.
Görmenize rağmen hala yani bilemiyorsunuz ya.
Ya gelsin gelsin.
Yeni soru.
Benim soruyu sor.
Ya <laughs> bunu çok açık ediyorsunuz. Sinir oluyorum.
Bak şöyle, hayır şöyle düşün.
Tamam, sor, gönder gelsin.
Seni belki de böyle düşünmek için yapıyor böyle. Manipüle etmek için yapıyor.
<laughs> Siz o kadar ötesini düşünemezsiniz sanmıyorum.
Ne dersin? Niye biz gerizekalı mıyız?
<laughs>
<laughs>
Evde hiç kimse birbirine güvenmiyor ya.
Ajda Pekkan Palavra şarkısında kaç kere parav, palav, palavra demiştir?
Hemen söyleyelim.
Halam bir tane söyleyemedi.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şarkısı mı var?
<laughs>
Yemin ederim bilmiyorum. Yetiyor.
Ya yalan söyleme şöyle.
Allah çarpsın.
Soruları hazırladım mı hazırlamadım bu çocuk ya.
Hazırlamadım işte ben Palavra şarkısını niye ekleyeyim? Böyle bir soru mu olur? Ajda Pekkan'ı tanımıyorum bile. Hadi.
elli.
elli. Ya enişte niye aynısını yazıyorsun?
Ya, ya, ya. Sizin beyniniz aynı anda mı çalışıyor?
<laughs> Niye aynısını yazabiliyorsun?
Ne bileyim.
Tam cevabını verme, bir daha yap, bir daha bir şeyler yazalım.
Bir daha yazın hadi.
kırk dokuz yazma ama. <laughs>
Hayır, benim cevabım öyle. Ben değiştirmek istemiyorum kardeşim, bana ne?
Ben değiştirebiliyor muyum yani?
Bence ikiniz de değiştirin.
Bak değiştirip bilirsem.
Ya değil ben ya böyle olmaz bak, berabere.
E o zaman saymıyoruz bunu da.
Tamam berabere.
Ne cevap ne?
kırk beş.
Ben bildim.
İkiniz de bildiniz.
elliyim ben.
Bak bir de şey diyor, kırk dokuz yazma mı diyor.
Kapı mı çalıyor lan?
Çünkü sen mi kırk dokuz yazacaktın?
Evet, aşağı yazacaktım.
Çünkü cevabı biliyordun.
Yo, bizden niye kırk beş yazmayayım direkt?
O zaman çok belli olur.
Şüphe çeker.
Şey çeker.
<laughs>
Doğru. <laughs>
<laughs> Çok başa baş gidiyor ha.
Kendimiz aynı çalışıyor. Evet ya, sinir oldum ha. Bak gidiyor paracıklar Mert.
üç soruyu aynı cevapladık ve bilemedik değil mi?
Evet. sekiz soru sorulmuş.
Sen üç.
sekizde üç berabere yaptık.
Yeni soru geliyor.
Gelsin bakalım.
Bir insanda ortalama kaç adet kaş teli vardır?
Gel bakayım.
Say. Kadınlar aldırıyor ama öyle düşün.
Ama Allah aldırıyor enişte, benimkini say.
Gel bakayım.
<laughs>
<laughs> Oha, çok var sende. <laughs> Dur dur tamam, Seda'dan şey yapayım.
Aşkım ama ben aldırıyorum, öyle düşün.
Ya üzerine eklerim. Kaç tane aldırıyorsun? <laughs>
Yarı yarıya paylaşırsak.
Diyor.
Ben de pazarlık yapıyorum.
Allah akıllı ol.
<laughs> Yarı yarıya paylaşırsak diye.
<laughs> Benim bir tahminim var ama.
Ya sus, sayıyorum ya.
<laughs> Allah da belanı versin. Dönüyorum o tarafa, o zaman saydıracağım.
<laughs> Dur, anlamıyorum ki. Söyle işte ya.
Allah ne
Say
Tamam dur o
yapayım?
say.
zaman, tamam dur sayacağım.
Hala benim sattın hala.
Çok mu yanlış
Yazdın mı sen?
Ben bir şey yazdım ama umarım doğrudur.
yazdım?
Yanlış yazdığımı inanıyorum.
Ben de çok yanlış yazdım galiba çünkü hiç sayamadım.
Kaç? Kaç yazdın?
<laughs> Sayamadım.
sekiz yüz.
Ben bin yazdım.
Nisan kazandı.
Oğlum nasıl az lan, milyon yok mu orada? Ben bilerek bin yazdım öylesine.
Yine ağzına s**eyim. Ben taraf değiştiriyorum.
<laughs> Taraf değiştirme falan yok.
<laughs> Nisan'ın tarafına gidiyor.
Al, senin tarafımı almıyorum. Sor.
Ortalama altı yüz T L varmış. Game of Thrones dizisinin bir bölümünde ortalama kaç kostüm kullanılır?
Şimdi dizi bir saat. Her sahne iki dakika olsa, her sahnede üç beş kişi olsa, arkada figüranlar olsa. Cevabım dört yüz elli.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Yine helal olsun ha.
Vallahi helal olsun.
Yemin ederim.
Ben yedi yüz dedim. Bence benimki doğru.
Kaç?
yedi yüz.
Oha lan nasıl tutturdum? Şaşıramıyorum bile. Çok iyi tutturmuşum.
<laughs>
<laughs> Çok, <laughs> çok güzel tutturdum lan.
Allah da belanı versin.
yedi yüz mü gerçekten?
İnanılmaz gerçekten. <laughs>
Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Dedim ilk defa bir videonun kurgusunu siz yapın dedim. Çok heyecanlandım. Acaba neyle karşılaşacağım? Bununla mı karşılaşıyorum ya?
Ya ne güzel soru işte, bildim.
Ya biz yalan söylüyoruz.
Böyle abi aleni hile yapıyorsunuz ha.
Bu, tamam tamam bu şakaydı, şakaydı bu.
Lan niye şakası? üçe üç ne şakası?
<laughs> Ya ya bu, bu şakaydı şakaydı.
Bilsek bu kadar mı kaybederiz?
Bunu bilerek sordum gerçekten. Bunun cevabını bildiğini bildiğim için sordum bilerek.
Nereden biliyorum?
Biliyordun ama.
Bilmiyordum.
Konuştuk çünkü bunu. Yani bu sayılmıyor.
Okey.
Kaybedersek parayı görürüm seni. <laughs> Sen çok belli ediyorsun.
Bak bunu bence bilirsiniz çünkü sizinle alakalı bir iş. Bir erkek hayatı boyunca hiç tıraş olmazsa sakalları ne kadar uzar? Dökülmüyor mu mesela yani bunu?
Ya benim çok çıkmıyor da haftada bir santime ulaşıyordur herhalde. Evet, haftada bir santim.
Hayatı boyunca.
yedi, otuz, üç yüz altmış beş. Yılda elli altı santim eder. elli iki. Yılda kaç hafta vardı ya? elli iki mi vardı? elli iki vardı değil mi?
Nasıl mantık yürütme ya?
elli, elli iki santim.
Ya Sallıyor işte aşkım.
altmış yıl yaşasa otuz metre mi?
Bari internetten aç bak da soru falan bak. İkimizin de bilmediği soruları falan çevir yani.
Lan o da bilmiyor ki.
Nasıl bazı soruları biliyor da bilmiyor?
Aşkım şu an üçe üçsünüz, farkında mısın? Sence bilen adam bu şekilde tutar mı bunu ya?
He ya.
Allah aşkına gerçekten.
Ya işte Mert'e çok güvenemediğim için böyle yanlış hatırlıyor da olabilir cevapları.
<laughs>
Öyle düşünüyorum.
Ben
<laughs> Tamam.
Kaç?
İki buçuk metre.
sekiz metre. Ucu...
Ben kazandım bence.
on metre
Ne?
Oha, o kadar var mıymış?
varmış.
Oğlum yürüttüğüm taktik işe yaradı. Geç.
Ama onun bir sınırı yok mu ya? Bir noktadan sonra durmuyor mu?
Ben de yok lan bilmiyorum işte, saç sonuçta uzuyor böyle, tırnak bile çok uzuyor sonuçta.
Yok be. Tırnak da çok uzuyor hatta. üç beş metre olan tırnaklar var hala.
Ama bir noktada böyle sanki dökülür bir şey olur gibi geliyor, hissiyatı geliyor bana da.
Bir, iki, üç.
Kağıtta kazanmayacaksın değil mi işte? <laughs> Bir şeyler yaptın ama. bir, iki, üç, dört.
Ya ne? Ben hile yapmıyorum. Bana niye güvensizlik yaşıyorsunuz ya? Ben gayet dürüst.
Biz de yapmıyoruz. Sen niye bize güvenmiyorsun?
Biz de yapmıyoruz evet.
Yapsak üçe dört mü oluruz?
Bir İtalyan yılda ortalama kaç kilo makarna tüketir?
Ne kadar saçma soru lan bu.
Adamların en meşhur yemeği, sürekli onu yiyorlar, öyle düşün.
Bu bir paket makarnalar kaç gram?
beş yüz herhalde.
Ya cevabım o değil, hesap yapıyorum.
Bak geçen videoda da geldi, eniştemle anlaştım, buraya geldim. O da aynısını yaptı.
Ya kocamdır ha.
O da aynısını dedi, karımdır ha dedi.
<laughs>
<laughs> Bak bunu yapacaksanız beni çağırmayın.
<laughs>
<laughs>
Tamam söylüyorum. yirmi üç kilo.
Gerçekten mi? Ben on kilo aldım. Bu kadar yiyorlar mıdır? Ben kazandım.
Ha! Bildim. Ha! <laughs> Kaçmış cevap?
Kaç kilo?
yirmi beşmiş.
yirmi beş mi?
Oha çok yaklaştım.
Çok yaklaşmış.
O da muhtemelen paketin tam ağırlığını bilmediğim için.
Vallahi helal olsun. Helal. <laughs> Mert bunu bil. Adana'nın kaç ilçesi vardır?
Hmm.
Hayır enişte.
Şimdi kendimi savunmam gerekirse ben Adana'da yaşadığım dönem boyunca pandemi olduğu için hiç Adana'yı gezemedim. Olduğumuz yerde durduk.
Bahaneler bahaneler.
sekiz.
Tam olarak on beş tane var.
Ciddi misin?
Evet on beş. Evet on beş.
Bunu bilirim.
Çokmuş ya.
Bunu bilmeme de gerek yok ya. Aklımdan saydım zaten.
Eşit olması için biraz daha Biga'dan <laughs> soru sorman lazım. <laughs>
Dünya nüfusunun yüzde kaçı solaktır?
Dün bununla ilgili video izledim biliyor musun?
Hile yapıyorsunuz. <laughs> Net hile yapıyorlar.
<laughs>
Bak tam tutturacak çünkü.
Abi dün izlediğim videoda bunun lafı geçti ya.
Tam oranı mı yazıyordu?
Geçti yani, umarım yanlış hatırlamıyorumdur.
Umarım hile yapmıyorsunuzdur. Küsuratlı mı?
Solakları soruyorsun değil mi?
Evet.
Gördün mü?
Tam mı tutturdu?
<laughs> Evet.
Tam tutturursam iki puan alır mıyım?
Hayır.
Cevabımı gördün mü acaba? Ben elimi açtım ama.
Evet biraz salak.
yüzde yirmi dört.
yüzde on. Ha bildim.
Yüzde tam mı
Kaç?
Tam yüzde on.
Ha.
Oha.
Böyle bir şey olamaz yani.
Oğlum çok az değil mi ya? on kişiden bir kişi mi solak?
Ha. beş beş.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
beş beş berabereyiz.
Gerçekten.
Berabereyiz.
Ben bunların olacağını biliyordum.
<laughs>
Tamam dedim, ben unutuyorum.
Oğlum söyle şunu kurtul.
<laughs> Hayır, bir şey yok.
Ya söyle de kurtul.
Ya orada beş...
Cevapları biliyorsun değil mi? Soruları sen mi hazırladın?
Bilmiyorum. Hayır.
Söyle de kurtul ya. Yani o kadar adını eşek yerine koymuyor kardeşim.
Tamam, soruları hazırlanırken soruları hazırlanırken ben de oradaydım.
Ha?
Ama ben dedim ki adama bak ben bunları unuturum dedim, unuttum.
Soruları bile unutmuş ama.
<laughs> Sözünün eriymişsin. Helal olsun. <laughs>
<laughs> Ben biliyordum ya. Umarım hatırladığım bir soruyu sorarsın artık.
Balinaların kalbi dakikada kaç kere atar?
Bu soru yoktu. <laughs> Sen gece uyumayıp çalıştın mı? Bunu hatırladın mı cidden?
Ekledim üç beş soru.
Helal olsun karım ya.
Ya sana inanmıyorum hala ya.
Bak en son gece uyku tutmamış demiş ki kocamdır.
Şöyle yazayım. on beş yazdım.
Ben on yazdım.
dokuz.
Yes be! Ben de aynı mantığı yürüttüm.
Ah be. Ah be.
Arattıklarını biliyordum.
Oh, bin lira. <laughs> Oh.
Kaşınla binin soruları sor. <laughs>
Ah be. Bunu bilebilirdim ya.
Bence bunu da bilirsin.
dört nokta.
İlk fotoğrafın çekimi kaç saat sürmüştür?
Aa çok enteresan, bilmiyordum bunu.
Bilirsin.
Saturation'ı kaça ayarladılar acaba? <laughs>
bir milyon böyle sayıyor. <laughs>
Saturation değil lan o, neydi?
Shutter speed.
Ha, shutter speed'i kaça ayarladılar acaba? Kaç saat mi dedin?
Evet.
Saat mi sürmüş? Hani hazırlık da mı bunun içine dahil? Ne bileyim, ışığı koyuyor.
Ne bileyim Nisan.
Yoksa kıpırdama çekiyorum deyip saatlerce öyle durmuş mu?
İlk çekilen fotoğraf şey değil ki, manzara fotoğrafı.
Ha, anladım.
Camından dışarıyı çekmiş adam.
Mantıklı. Ya sekiz, on beş.
Kaç saat?
<laughs> Dur dur.
Tamam, yazdım bir şey.
Bence böyle bir şeydir. Kaç?
İki buçuk saat.
yedi buçuk saat.
sekiz saat.
Oha!
Yes be! Manzarayı çekmiş deyince daha iyi mantık yürütebildim.
O ka- sekiz saatte hava kararır oğlum.
Evet, sekiz saat ne lan?
O zaman erken kalkmış demek ki.
Ben de tahmin etmezdim bu arada bu kadar süreceğini.
Ben salladım yani.
sekiz saat.
Sen manzara falan deyince dedim o kadar saat bir insan duramaz. Doğru. Manzarayı çekiyorsa uzun çekmiş.
Bu soruyu biliyordun ve hatırladın değil mi?
Evet. <laughs> E işte ben yalan söylemem.
<laughs> Neyse.
<laughs>
İptal edelim mi bunu?
Hayır, niye iptal ediyorsun? Soruları bilsen de ben diyordu.
Ben yine de kazanırım.
<laughs> Gördün mü? Bak hatta tam tutturmadım bile.
Ay.
sekiz saat yazmadım, yedi buçuk yazdım. Çok belli olmasın diye. <laughs>
<laughs> Oğlum. Ya bu nasıl bir video oluyor? Hiçbir fikrim yok şu an ya.
iki bin on beş senesinde Türkiye'de kaç çift evlenmiştir?
Bilmiyorum, ben bir şey sallayacağım.
Günde üç yüz desek ben yüz bin yazacağım ya.
Ben cevabımı söylüyorum. bir milyon.
Ne?
Yılda değil miydi soru?
<laughs> İşte bir milyon ne, milyon da çoktur ya yılda.
Yılda. bir milyon çift.
Bu arada iyi yaklaştı.
Ben mi kaybettim?
altı yüz iki bin dokuz yüz seksen iki kişi.
Oha! Buradan beş yüz seksen iki orada, tamam sen yendin. Oğlum nasıl lan? <laughs> O kadar kişi nasıl evleniyor? Yarım milyon kişiden fazlası evleniyor yılda. Birer tane de çocuk yapsalar demek altı yüz bin tane çocuk dünyaya gelmiş iki bin on altıda.
Ee,
<laughs> Küçük bir matematikle. <laughs>
bir kişi bir dakikada en fazla kaç kere parmak şıklatabilir?
Oğlum neredeyse otuz saniyede yüz kere falan attım yani. Yok yok lan, çok attım dur.
<laughs> Ben de burada çarpım işlemleri yapıyorum.
elli tane attım desem yüz yapar. Dakikada yüz tane. En fazla.
üç yüz altmış.
Ben ben yüz yaptıysam elin adamı da iki yüz yapar herhalde.
üç yüz altmış.
İkiniz de yaklaştınız. iki yüz altmış dokuz.
Ben yendim. Dedim çünkü ben yüz yapıyorsam ben yüz yaparsam yapar.
Hayal kırıklığına uğradım. Daha hızlı şıklatabilirlerdi bence.
Nisan bayağı yeniliyorsun ha. Soruyorum. Türkiye'deki insanların yüzde kaçı kim o sorusuna ben diye cevap veriyordur?
<laughs> Yüzde yüz. <laughs>
Bence de. E kim o deyince zaten ben dersin, o da senin sesinden tanır. Bu olay böyle değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Doğru.
İşte yüzde kaçı öyle cevap veriyordur?
Ben mesela eve girerken annem kim o diyor. Ben diyorum ben. Tamam oğlum diyor, açıyor. Tanıyor sesinden.
Tamam işte şeyden, yapay zeka sesten tanıyor seni.
O zaman hadi diyelim küçük bir şeyler olsa. yüzde doksan beş diyorum ben. İşte değiştirdin.
Zaten değiştirecektim.
Kaç yazdın?
yüzde doksan sekiz.
Kaç?
Yüzde seksen altı.
<laughs> Önceki cevabın neydi?
Yüzde doksan.
Yüzde doksan. Nisan yani var ya.
Ya zaten yani hani
Yani yine...
Ya enişte
böyle
Ya buna bak
ne?
yarışma mı olur?
yani.
Buna hiçbir şey diyemezsin.
Yani ben hilesiz yarışma yaptım size, siz...
Biz hilesiz yaptık, sen kendin hile.
Biz de iyileşsin. Kendi kendine.
<laughs> Ya bu...
Ya sen değiştirdin, biz ne yaptık? Ben hatta sordum bak, değiştiriyor mu dedim.
Onunla ne alakası var? Soruları biliyorsun ya.
Ya bilmiyorum, bunu nereden bileyim?
Görmüşsün önceden.
Türkiye'de kaç ilçe vardır?
Gör.
Yazdım.
Kaç?
sekiz yüz altmış.
dokuz yüz otuz sekiz.
Mert yendi.
Kaç cevap?
dokuz yüz yirmi iki.
Yaklaşmışım.
Sorularımız bitti arkadaşlar.
Bitti mi sorular?
Yani vardı yani artık bacı sormaya gerek yok yani.
Enişte kaça kadar yeneyim seni?
Ne, daha ne kadar yenileceksin Nisan?
Ne kadar yenilmişim ki?
Ya iki bin...
Çok yenilmedim bence. <laughs> on bire yedi. Çok da büyük bir fark yemiyor.
Atmak istemedim. <laughs> Sonuçta senin videon. <laughs>
İban atabiliriz.
Bu yarışma gerçekten çok haksızlık ya.
Hiç haksızlık yok.
Çok haksızlık. Ben size önceki videoda gaza gelip ya soruları hazırlasan da yenerim dedim ama sonra ben geri adım attım oradan.
Hiç asla haksızlık değil. Yo atmadım.
Atmadım.
O kadar da oyna flashback. Sen cevapları buna versen bile ben yine de kazanırım.
Oha gel, ciddi misin?
Cevapları vermeyin de.
<laughs> Ne oldu?
Şimdi cevapları vermeyin de.
E, bilemezsin. <laughs> Doğru söylüyoruz.
Ya gördünüz mü? Yo ben doğru söylüyorum. Gördünüz mü?
Şu an göremiyoruz.
Görmedim. <laughs>
<laughs>
Yeni video mu çektin koydun oraya yoksa?
Hayır hatırlıyorum. Ben sonra ondan geri adım attım. Geri adım atmasam diyeceğim ki tamam okey yaptınız.
Açıp izleyek mi?
Ya şey dedi. Tamam de, tamam soruları ama bir kere ağzından çıktı.
Aç izle lan. Aç izle ya. Doğru.
Yok şey dedi. Tamam soruları bilme de bir şeyler yapın gibi bir şey dedi.
E tamam soruları bilme de dedim. Sen ne yaptın?
Tamam bilmedim, unuttum dedim ama bak.
Soruları bildin. Ya oğlum o bak ben bu ya o bir fikrim var, onu önereceğim.
<laughs> Ben unuttum unuttum. <laughs>
Hayır.
Aa bizim paramızı ver sonra <laughs> tabii.
Ee, ondan sonra fikirleri açıyoruz. <laughs>
<laughs>
Bak ne dedim?
Ya bizi ilgilendirmiyor.
Cevapları vermeyin de dedim.
Biz ben bir kere duydum onu.
Orada ben şaka yapmışım, sonra geri bastım.
Tam cevapları vermedi ki.
Efendim, merhaba, buyurun benim. Ee, hayır gelemeyeceğiz.
Aa.
İptal edelim, daha sonrası için rahatsız edeceğim ben sizi.
Ben onu tamamen
Ben
Ne olmuş?
unutmuşum ya.
de onu.
Masaj mı?
Masajı kaçırdık lan.
Beni götürmüyor muydu? Ben siz masaya gidiyorlarmış bir de. Tamam valla bir sefer beraber gideceğiz. Eniştem kaybetti.
Videoda gördüğünüz gibi ben soruları cevapları buna versen de kazanırım diyorum.
Biz de ondan sonra diyoruz ki bu bizi ilgilendirmez
Ondan sonra
Evet.
diyoruz.
Kaşınıyorsun orada abi. Çok büyük konuşuyorsun.
Kendi kendine kaşınmışsın. Ben cevap...
ben lafımı geri alıyorum.
Biz almıyoruz.
Biz de almıyoruz.
<laughs> Bize dönüşüyor.
Bizim lafımızı...
Bence şöyle yapalım. İzleyici karar versin.
Ya hayır, ben bekleyemem.
Arkadaşlar siz yorum...
Benim paramı ver.
<laughs>
<laughs>
Bak mesela bir zürafa doğduğunda yaklaşık kaç kilodur sorusunu sormadım. Onu biliyor.
Tamam.
Bir
Tamam.
Beni manipüle ettik.
golf...
Madem bu kadar şeysiniz.
Ha.
Bir soru daha yapalım.
Tamam.
Siz kazanırsanız ben size on bin vereceğim.
Kazan. Tamam. <laughs> Mert.
Ben kazanırsam siz yine bana bin vereceksiniz.
Tamam. Ben sorayım mı soruyu yine hemen şimdi?
Tamam.
Soruları da ben hazırlayacağım.
Lan ne alakası?
<laughs> Ne anladım? Ne anladım?
<laughs> Ne alakası?
Unutacağım sonra.
Ya
Belki hatırlamam.
Öyle bir şey ya.
hayır, biz öyle bir şey demiyoruz bak.
Bilmediklerimden sorarım. Biz bunu kendi aramızda çözemedik abi. Arkadaşlar.
Ya şu an bak halka oynama.
He, mağdur oynamayın işte.
Mağdur oynama.
Geç.
Abi çok adaletsiz ya.
Nasıl değil öyle.
Arkadaşlar bu adaletin kılıcını size teslim ediyorum.
Hayır, kimseye teslim etmiyoruz.
Kararı verin.
Biz bin liramızı alır yolumuza
Ama siz de ne
Evet.
bakarız.
emmeye geliyoruz ne gömmeye geliyoruz. Yeter lan.
Bizim paramızı ver enişte.
Şöyle bir tovar parayla sizi döveceğim şimdi.
<laughs>
Ha.
Döv döv döv.
O olur. <laughs> Tam olarak kaç paradan bahsediyoruz? <laughs>
Muhtemelen takipçiler bana çok üzülüyorlar ya. Nisan'a bak Kimlerle
Ya enişte. Kimse sana üzülmüyordur.
Ya Allah kimse,
birlikte yaşayayım?
<laughs>
evet hiç kimse sana üzülmüyordur yani. Çok üzülecek bir yanın yok. Pembe şortunla gelmişim buraya.
Mağdur oynamana gerek yok.
<laughs> İlk videoda böyle artist artist davranıp beni bir hafta on gün boyunca canımı çıkartmışsın. Gelmişim burada bin lira kaybettim diye kıçım kıçım hemen şey yapıyorum. Benim arkamda olun arkadaşlar deyip ağlayacaksın neredeyse.
Ben sana Ben sana ben sana bir şey yapmadım ki. Biz Mert'le geldik, yanında kitap okuduk. Sen de buna çok şaşırdın.
Beni, mani beni manipüle ettiniz.
<laughs>
Ben sanki
Ya böyle deyince çok zoruma gidiyor ya.
Ben çünkü...
Sen niye benim kitap okumamı konduramıyorsun? Niye inanmıyorsun?
Ya konumuz bu değil şimdi, dur.
Arkadaşlar biz kendi aramızda karar veremiyoruz. Bir hileler döndü ama dönmediğini söylüyorlar. Ama hilelerin döndüğünü de söylüyorlar. Ama soruları birlikte hazırladık ama Mert bilmiyor cevapları falan diyorlar. Soruları biliyor ama Mert cevaplara bakmadı diyorlar. Bazılarının cevabını biliyordu, bazılarını bilmiyordu diyorlar.
Bildiklerini sormadım diyoruz.
Yani o kadar çok şaibe iç içe geçmiş ki ve benden para <laughs> istiyorlar.
<laughs> Ben böyle deyince ezildim ama.
Ya evet, para istemiyoruz işte, biz hakkımızı istiyoruz.
<laughs> Yendi çocuk.
<laughs> Ne, ne hakkı?
Ben yendim.
Ben az önce ne anlattım?
Ya sen geçen videoda ne yedin?
Ne iki saattir ne anlatıyorum lan?
Ya devam et, devam et.
Şaibeler iç içe geçmiş diyorum.
Ya bize geldi diyor.
Hala hakkım hakkım diyor ya.
Of tamam mı ya?
Aa ama Allah sizin elinize
Hakkımız değil mi?
<laughs>
düşürmesin lan kimseyi. <laughs>
Oğlum çok kötü görünüyoruz ya şu an.
Nisan yapıyor şu an.
Belki de kötüsünüzdür. Hiç böyle bunu düşündünüz mü yani?
Ya değiliz. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey kabul etmiyoruz lan siz.
Kötü değiliz. <laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar, yorumlara yazın. Yarışmayı kim kazandı siz belirleyin. Ondan sonra sıradaki videonun başında da artık kısa bir giriş çekeriz. Kim kazandı artık onu kutlarız. Ya da şunu da yazabilirsiniz. Sonuçta ben de şimdi kazanmadım ya, arada fark da var.
Evet.
Evet.
Aslında doğru. Siz yarışmanın iptal olup olmayacağına karar vereceksiniz. Bence böylesi daha doğru. Daha adil. Bakın sizin düşünmediğiniz gibi düşünüyorum. Daha adil.
Zaten çok adil bir yarışmaydı yani.
Adalet. <laughs> Hala. Tamam arkadaşlar, öpüyoruz.
Bin lira Nisan'ı bin lira Nisan'ı fakirleştirmez.
Videonun sonuna geldik.
Ama benim bir manikür pedikür var. Bir cilt bakımına gideyim, bir tırnaklarımı
Altın altın dedi, beni kandırdın yine.
Kandırdım.
yaptırayım. O bin lirayla kendime bir bakım falan yaparım arkadaşlar. Öyle düşünerek yorum yaparsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Vallahi ben bu videolardan niye ödül alamıyorum? Geçen videoda kazandım, bir bok alamadım.